Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Şef Hüseyin Ceran. Bu videomda sizlere enfes bir tereyağlı karides tarifi vereceğim. Hazırlaması çok pratik, çok da fazla malzemeye ihtiyacınız yok. Ama dediğim gibi lezzet olarak müthiş bir lezzet. Hemen malzeme olarak gördüğünüz gibi karidesimiz var, renkli domateslerimiz var, sarımsak, cin biber kullanacağız acı olarak ama siz tatlı biber tercih edebilirsiniz. Taze kekik, tereyağı, kırmızı toz biber ve pul biberimiz, tuz, tane karabiber ve zeytinyağı. Tüm malzemelerimiz bunlar. Evet, malzemelerimizi tanıttık. Hızlıca karideslerimizi hazırlığa geçiyoruz. Tereyağı ile zeytinyağlı öncelikli olarak ekliyorum. Çünkü tereyağımın yanmasını istemiyorum. Karideslerim var. İri boy biraz benim karidesler. Çok küçükse sizin karidesleriniz dikkatli olmanızda fayda var pişirirken. Yaklaşık ben iki dakika kavurma işlemi yapacağım yüksek ateşte. Hafif de içinin sulu kalmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş pişiriyoruz. Bu arada karidesin boyutlarıyla ilgili ben videonun alt bölümüne hangi boyda karides kullandığımı yazacağım. Siz de ona göre istiyorsanız tercih edip internette falan satılıyor, bulabilirsiniz. Sarımsak ve acı cin biber kullanıyorum. Biber kullanmayı tercih etmeyebilirsiniz eğer acı sevmiyorsanız. Sivri biberden de tercih edebilirsiniz. Renkli çeri domateslerim var. Mükemmel bir renk veriyor. Ben bu şekilde tercih ettim ama siz muhtemelen her yerde temin edemeyebilirsiniz. Onun yerine normal çeri domates kullanabilirsiniz. Veya normal domates kullanacaksanız çekirdeklerini ayırtmanız gerekiyor ki dış kabuk kısmını kullanabilirsiniz. Taze kekik bence bu karidesin en önemli özelliği. Varsa mutlaka kullanın. Yoksa kuru kekik kullanmak isterseniz en sonunda hazırladıktan sonra üzerine kullanın arkadaşlar. Tane karabiber ve tuz kullanıyorum şu anda. Deniz tuzu kullanıyorum. Size tavsiye ederim ama yoksa klasik tuz kullanabilirsiniz. Baharat olarak devam ediyoruz. Pul biberimiz vardı. Yaklaşık bir tatlı kaşığı pul biber kullanacağım. Kırmızı toz biberimiz var. Tatlı toz biber benim kullandığım. Renk versin. Biraz da böyle hani bu yemeğin özelliklerinden bir tanesi böyle kızarmış ekmeklerle birlikte tüketilmesi. Hafiften böyle bandıra bandıra yiyebilirsiniz. Onun için böyle bol tereyağlı bir karides. Evet, neredeyse hazır hale geldi. Toplamda bu karidesin hazırlanma süresi yaklaşık yedi sekiz dakikayı geçmez. Siz de ona göre düşünün arkadaşlar. Hemen hemen karidesim hazır. Şimdi sunuma geçebilirim.
Evet değerli arkadaşlar, ben karideslerimi bu şekilde servis ettim. Nefis bir görüntü gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde adım adım hazırlayabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.